İlçede yaşıyorsunuz?
Develi Şili kasabası, Siberik Kocasinan Hastane Caddesi abi.
Develi.
Evet.
Peki Develi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mehmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Biraz destekliyorum.
Eyvallah. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de hangi?
İldem'de. He.
Peki Melikgazi Belediyesi'nin İldem bölgesinde yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hepsi zorlu. Hepsi zorlu. Çok iyi.
Memnunsunuz yani.
Memnunum tabii.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Hemen. Hemen hemen.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz Kayseri'de?
Eğitim de.
Peki Melikgazi Belediyesi'nin İldem bölgesinde yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hiç de memnun değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Yollarımız, mallarımız hep doğru dürüst değil.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermeyeceğim.
Melik Gazi.
Hangi mahallesinde?
Yıldırım Beyazıt.
Peki Yıldırım Beyazıt bölgesinde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
İdare eder.
Peki bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Şeyleri, <clears throat> e, spor sahaları koymuşlar ya şeyleri, aletleri. Hep dandik şeyler koymuşlar mesela. Pahalıyı, <laughs> e, e, iyisini, iyi deyin, en kötüsünü koymuşlar. Sallanıyor, ne diyor, şikayet ediyor, alakası yok yani. Yani kötü malzeme kullanmışlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Heh. Yok, düşünmüyor.
Bünyan.
Bünyan.
Bünyan. Hangi mahallesinde?
Bünyan Karakaya kasabası.
Karakaya Mahallesi.
Peki Karakaya bölgesinde Bünyan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Hayır abi, kapat.
Ha?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Memnun. Ben yurt dışında yaşıyorum, bilmiyorum yani ne olduğunu, ne ettiğini. Çünkü yeni izine geliyoruz, izinden izine.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz falan var mı? Geldiğinizde bir sıkıntı yaşadınız mı?
Vallahi altyapı yapılıyordu, yollar yap şey oluyor, yapılıyor. Eksikleri var yani, eksikleri yok değil, eksikleri var.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas.
Hangi mahallesinde?
Yeni Doğan.
Peki Yeni Doğan'da Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Pek değil.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Temizliğe bakmıyor.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Yalçın yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Koca Sinan Mahallesi, Coşkun Eciklar'ın karşısı var ya.
Peki bulunduğunuz bölgede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Çalışıyor ya, memnunuz şimdilik memnun.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Azıcık düşünmemiz lazım yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan, Mithat Paşa.
Hangi mahallesinde? Peki Mithat Paşa bölgesinde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ha. Melikgazi'ye göre yetersiz görüyorum. Melikgazi'ye daha fazla hizmet var. Özellikle yol, kaldırım, park çalışması yetersiz.
Bulunduğunuz bölgede.
Güneşli sokakta park yarım hala düzenleme yapılacak.
Bekliyoruz, hizmet bekliyoruz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O konuda kararsızım. Diğer adayları görmem lazım.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de Esenyurt Mahallesi.
Hangi mahallesinde? Peki Esenyurt Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Yal, pardon, Mustafa Palancıoğlu yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ee, Mustafa Palancıoğlu çalışıyor, samimi. Efendim, evimizin önünde asfalt yapılmamıştı. Bina yöneticisi söyledi, söz verdi, hemen efendim e, geldiler, yaptılar. E, bir yer e, çökmüştü. Dün bina yöneticisi yine aradı. Hemen geldiler, orayı da tamir ettiler, yaptılar. E, hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Oy vermeyi düşünüyor musunuz?
E,
Önümüzdeki yerel seçimlerde yeniden aday gösterilirse.
e, oy veririm tabii.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Yeşilhisar'da.
Yeşilhisar. Neresinde Yeşilhisar?
İçinde.
Peki bulunduğunuz bölgede Yeşilhisar Belediyesi'nde memnun musunuz?
Ben burada değilim ki, yurt dışındayım.
Geldiğinizde Yeşilhisar'ın neresinde kalıyorsunuz? Hangi mahalle?
İçinde Karacabey Mahallesi'nde kalıyorum.
Peki Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir sıkıntınız oluyor, bir şikayetiniz oluyor.
Hiçbir yok, yok.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Felahiye Silahtar Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede Felahiye Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O çıkacak adaya bağlı.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'dan geldim. Ben Kayseri'de yaşamıyorum. Develi'de yaşıyorum. Ya sadece şu anda izindeyim burada.
Almanya'dan geldiğinizde Develi'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Develi'deyim.
Peki Develi'de hangi mahallede yaşıyorsunuz geldiğinizde?
Ben ha, yeni mahallede.
Peki yeni mahallede Develi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler ne durumda size göre? Memnun musunuz bölgede?
Ya ben Almanya ya ben memnun olduğumu söylesem yalan olur.
Nasıl buldunuz? Peki neyi değişikliksiniz bölgede?
Çünkü bayağı bir eksikler var. Ya şunu söylememiz, kırk seneden beri geliyorum, hiçbir değişiklik yok, hep aynı. Hiçbir gelişme yok.
Peki ne yapılmasını isterdiniz?
Ha? Mesela daha çok yollara daha çok önem verilse, altyapılara daha çok önem verilse, en azından bu otobüs karını falan yeni yapılsa.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Hangi mahallesinde?
Melik Gazi Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz abi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Evet.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasına Ziya Gökalp.
Hangi mahallesinde? Peki Ziya Gökalp Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ya e, genel anlamda memnunum ama e, bu da iyi oldu. Kentsel dönüşümle ilgili bir e, bazı işte bilgilendirme yapayım. Hani şikayet bazında değil de.
Buyurun.
E, altı yedi yıldır e, Ziya Gökalp Mahallesi'nde işte E, kentsel dönüşüm adı altında vermiş olduğumuz işte müstakil evler halen e, bir firma e, ile anlaşma yaptığımız halde he, herhangi bir çivi çakılmadı, herhangi bir işte işlem yapılmadı. Bununla ilgili işte hani mağduriyetler var. Belediyemizin de işte hani Kocasinan Belediyesi Başkanlığı'nca yürütülen işte e, çalışmalarda en azından bunların da göz önünde bulundurmasını istiyoruz. E, haricinde işte çevre düzenlemelerinde de biraz da e, hızlı olması uygun olur. İşte trafik kazalarına sebebiyet veren bazı durumlar var. İşte hani gelişigüzel yol çalışması var. Herhangi bir önlem alınmamış. Bunlarla ilgili de çalışmalar olursa memnun kalırız.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
İşte bunu yapacağı çalışmalarla biraz önce de dediğim gibi hani herkes çıkarcı e, davranıyor gibi olsa da ben hani bu zamana kadar tabii ki kendilerini hani verdik ama hani bu kentsel dönüşüm adı altında mağduriyetler giderilirse tabii ki neden olmasın. Biraz da hani şah, sadece şahsi görüşüm değil, genel anlamda hani şu anda gidişatı iyi ama dediğim gibi bazı konularda da öncekine nazaran e, iyi olmasına rağmen eksiklikleri var.
Teşekkürler.
Burada kalmıyorum, ben yurt dışında kalıyorum kurban.
Peki Kayserili misiniz?
Kayseri,
Kayseri'ye geldiğinizde hangi mahallede kalıyorsunuz?
Melik Gazi,
Hangi mahallesinde?
Bağpınar.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buldunuz?
Güzel.
Memnun kaldınız mı?
Memnunum, memnunum.
Peki bölgenizde size göre şu yapılsa daha iyi olur dediğiniz bir isteğiniz var mı? Faaliyet olarak, yenilik olarak.
Faaliyet olarak. Vallahi çok kısa kaldığım için e, bir şey diyemem ama şu an için e, benim için güzel yani, memnunum.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Hangi mahallesinde?
İldem.
Peki İldem'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnun değilim.
Peki bölgenizde neyden şikayetçisiniz?
Her şeyden şikayetçiyim.
Mesela örnek verir misiniz?
Örnek nasıl diyeyim, şöyle diyeyim. Belediye bakmıyor, temizlik yapmıyor yani. Şeyler, o sokaklar falan hep böyle pislik içinde. Bu AK Parti'nin zaten her şeyi böyle.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem, yok. Vermem.
Teşekkür ederim.